Tamam, teşekkür ederim Dilara Hanım.
Ne diyor?
Sana söylediklerini anlattı.
Yeni bir şey yok yani.
Aslında var.
Ne oldu?
Nikah günü almışsınız. Benden bir şeyler sakladığını biliyorum Mahur. Sana şimdiye kadar defalarca sordum. Aramızda hiçbir şey yok dedin. Neden yaptın bunu?
Benden hoşlandığını biliyordum. Celal'le de pek iyi anlaşmamışsınız. Ne yapmamı bekliyordun Tolga?
Onu korumak istedin. Ona bir şey yapacağımdan korktun. Benim babam ünlü bir avukat. Biliyorsun. Annem de avukat. Kardeşim de avukat. Ama bir tek ben savcı olmak istedim. Neden biliyor musun? Çünkü bir avukat mesleği gereği bir uyuşturucu kaçakçısını, bir tecavüzcüyü, bir katili savunmak zorunda kalabilir. Bunu yargılayamayız. Adalet en adi suçlunun bile hakkı. Ama ben savcı oldum. Suçlu olduğuna inandığım kişiyi dışarıda değil, parmaklıkların arkasında görmek isterim. Ve bunu duygularımla yapmam. Kitaba göre yaparım. Şimdiye kadar da hep adaletle yaptım.
Tolga bak. Ben gerçekten çok üzgünüm.
Maraşlı meselesinde bana şimdiye kadar dürüst olsaydın, ben de şimdi kendimi bir, bir budala gibi hissetmezdim.
Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim.